Demet Öğretmenle Eğitim. 4. sınıf çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi demek bir miktarın azalması, eksilmesi veya iki miktar arasındaki farkı bulmak demektir. İşleme başlamadan önce çıkarma işlemi terimlerini bilmemiz çok önemli. En üstteki büyük sayımıza eksilen diyoruz. Ondan çıkardığımız sayıya çıkan diyoruz. Bulduğumuz sonuca ise fark ya da kalan diyoruz. Çıkarma işleminde toplama işleminde olduğu gibi iki önemli kuralımız var. Sayıları alt alta yazarken basamaklar tam olarak üst üste gelmeli. Birler birlerin, onlar onların altına, yüzler basamağı da yüzler basamağının altına gelmeliydi. Şimdi binler basamağını da öğrendiğimiz için binler basamağı da binler basamağının altına gelmeli diyebiliriz. İkinci kuralımız ise sağdan başlamak. İşleme her zaman ama her zaman en sağdan, yani birler basamağından başlarız. Şimdi bu kuralları bir örnekle görelim. Bir çiftçi deposundaki 5897 kilogram patatesin 2534 kilogramını satmıştır. Çiftçinin deposunda kaç kilogram patates kalmıştır? Bu problemi çözmek için kalanı bulmamız gerek. Yani çıkarma yapacağız. Sayıları basamaklarına göre alt alta yazalım. Çıkarma işlemine birler basamağından başlıyoruz. 7'den 4 çıktı, 3 kaldı. Onlar basamağına geçiyoruz. 9'dan 3 çıktı, 6 kaldı. Şimdi sıra yüzler basamağında. 8'den 5 çıktı, 3 kaldı. Ve binler basamağındaki sayıları çıkarıyoruz. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. Sonuç 3363. Çiftçinin deposunda 3363 kilogram patates kalmıştır. Bu kolaydı çünkü komşuya gitmemize gerek kalmadı.
Zihinden çıkarma. Şimdi zihinden çıkarma yapalım. Bazen kağıt kaleme gerek duymayız. Ayşe'nin kumbarasında 4850 lira parası vardı. Babası 500 lira daha harçlık verdi. Ama Ayşe 300 lirasını kitaba harcadı. Ayşe'nin kaç parası kaldı? Önce zihinden toplayalım. 4850, 4950, 5050, 5150, 5250, 5350. Evet, parası 5350 lira oldu. Şimdi 300 lirayı zihinden çıkaralım. Yüzler basamağından geriye sayacağız. 5350 lirası vardı. 100 çıktı. 5250. Bir 100 daha çıktı. 5150. Bir 100 daha çıktı. 5050. Ayşe'nin zihinden yaptığı işleme göre 5050 lirası kalmış. Çıkarma işleminde farkı tahmin etme.
Harika bir indirim. İşte aradığım bilgisayar bu.
Tıpkı toplamada olduğu gibi bazen sonucu tam olarak değil ama yaklaşık olarak bilmek isteriz. Buna tahmin etme diyoruz. Bir örnekle açıklayalım. Bir mağazada 6842 lira olan bir bilgisayar 2175 lira indirimle satılıyor. İndirimden sonra bilgisayarın fiyatı yaklaşık kaç lira olur? Bu soruyu çözmek için iki sayıyı da en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 6842 en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 6800 olur. 2175 en yakın yüzlüğe yuvarlandığında 2200 olur. Şimdi çıkarmak çok kolay. 6800'den 2200'ü çıkarıyoruz. Sonuç 4600. Bilgisayarın fiyatı yaklaşık olarak 4600 liradır. Bu iki sayıyı zihinden çıkarmak istediğimizde şu yöntemi de deneyebiliriz. 6800'den ilk önce 200'ü çıkarıyoruz. 6700, 6600. Sonra 6600'den de 2000'i çıkarıyoruz. 5600, 4600. Kağıt kaleme ihtiyaç duymadan yaklaşık olarak hesaplayabiliriz.
Şimdi en önemli kısma geldik. Onluk bozma, yani komşuya gitme. Bir ilkokulda 4521 öğrenci vardır. Bu öğrencilerin 1873 tanesi erkektir. Bu okuldaki kız öğrenci sayısı kaçtır? Bize verilenler toplam öğrenci 4521 kişi ve erkek öğrenci sayısı 1873. Bizden istenen kız öğrenci sayısı. Toplamdan erkekleri çıkarırsak kızları buluruz. Birler basamağından başlıyoruz. 1'den 3 çıkmaz. Ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Komşuya gidip bir onluk alacağız. Artık 11'den 3'ü çıkarabiliriz. 11'den 3 çıkarsa 8 kalır. Onlar basamağında 1 kalmıştı. 1'den 7 çıkmaz. Bu sefer yine komşuya gidiyoruz. Onlar basamağı 11 oldu. 11'den 7 çıktı, 4 kaldı. Yüzler basamağında 4 kalmıştı. 4'ten 8 çıkmaz. Bu sefer binler basamağı komşusuna gideriz. Bir onluk alırız. Ve yüzler basamağı 14 olur. 14'ten 8 çıktı, 6 kaldı. Binler basamağında 3 kalmıştı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Okulda 2648 kız öğrenci varmış. Verilmeyen terimi bulma. Bazen de bize eksileni vermezler. İşte o zaman toplama işleminden yardım alırız. Bir sayıdan 1500 çıkmış ve 4000 kalmış. Eksileni bulmak için her zaman çıkan ile farkı toplarız. 4000 artı 1500, 5500. Demek ki eksilen sayı 5500'müş. Peki çıkanı nasıl buluruz? Bu sefer eksilenden farkı çıkarırız. 7200'den 3000'i çıkardığımızda 4200 buluruz. Çıkan 4200'müş. Görüşmek üzere.